Kim ne derse desin başkasının hikayesine kötü karakter oynamayı Boğa, Başak ve Oğlak burçları kadar kimse iyi bilmiyor. Resmen günah keçisi ilan edilip duruyorlar. Ama ve lakin bu toprak burçlarının ortak bir özelliği var. Diğer burçlara kıyasla çok daha sık, kaba, burnu havada, ukala, duyarsız ve sert diye yaftalanıyorlar. Ama şeytanın avukatlığını yapacak olursak, eğer ortada birazcık da olsa egoyu bir kenara bırakıp hareket etmek gerekiyorsa o pastayı da en güzel onlar servis ediyor. Ama dürüst olalım, çoğu zaman boğa, başak ve oğlağın kötü damgasını yemesinin sebebi aslında kaba olmaları değil. Çünkü gerçekten kaba değiller. Karşılarındaki insanlar kendi mağdur rolüne o kadar bağımlı ki toprak burçlarının netliği onları rahatsız ediyor. Çünkü baskı altındayken dahi onlar duygularını bir kenara bırakıp olaylara daha mantıklı yaklaşabiliyorlar. Hesap kitap yapıp sorumluluk alıyorlar ve strateji kurup kontrolü geri alıyorlar. Bu yüzden de aslında hayatta da oyunda da genelde kazanan onlar olur. Toprak burçlarının bir diğer özellikleri ise mağdur rolünde fazla kalmamaları. Kurban olmak yerine kontrolü seçiyorlar. Yani kaderci asla değiller, kendi kaderlerini kendileri yazıyorlar. Ve evren zaten çalışkan olan herkesi ödüllendiriyor. Ve bu yüzden aslında kendini acımaya gömülmüş ya da sorumluluk almak yerine sürekli bahanelere sığınan insanları istemeden de olsa çılgına çevirebiliyorlar. Çünkü onların varlığı bile ya artık kalk silkelen de hayatının direksiyonunun başına geç diyor. Boğa, Başak ve Oğlak burçlarının mottosu şu: doğruya doğru, yanlışa yanlış der nokta. Onların gözünde böyle pembe bulutlar çok olmaz. Çıplak gerçeklik her zaman daha değerli. Sana da bunu empoze ediyorsa ve sana bu konuda itici geliyorsa aslında seni incitmek için değil, senin de kendi gücünü eline alman için yapıyor. Yani bu toprak burçlarını kötü zannediyorsan belki de aslında sana kendini kahraman yapma fırsatı sunuyordur. Kimler Boğa, Başak ve Oğlak burçları? Boğa, Başak ve Oğlak burçlarında tanıdıklarınız kimler? Hemen bu Reels'ı onlara göndermeyi de unutmayın.